Geçirdiği rahatsızlık sonucu vefat eden Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Özel Okulları onuncu sınıf öğrencisi Zeynep Didem Furtun'un ismi çok sevdiği okulunda resim atölyesine verildi. ANKÜ Okulları Yönetimi yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihinde vefat eden Zeynep Didem'in adını yaşatma kararı aldı. Bunun üzerine görsel sanatlara ilgi duyan ve ders dışındaki zamanının çoğunluğunu resim yaparak geçiren Zeynep Didem'in ismi resim atölyesine verildi. ANKÜ Okulları'nda üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcımız Profesör Doktor Yasemin Kepenekçi, okul yöneticileri, mezunlar ve huzurevi sakinlerinin katılımıyla gerçekleştirilen geleneksel şiir dinletisinin ardından Zeynep Didem Furtun Resim Atölyesi'nin açılışı yapıldı. Açılışa Zeynep Didem'in babası Hakan İdris Furtun ve annesi Sevinç Furtun da katıldı. Törende konuşan rektör Ünüvar, Zeynep Didem'in vefatından büyük üzüntü duyduklarını, öğretmenlerinin de önerisiyle en azından adını okuldaki bir ünitede yaşatmak istediklerini ifade etti.
Ankara Üniversitesi kurumsal aidiyeti yüksek bir üniversitedir. Ee, biz de Zeynep kardeşimizi onun bizim kalbimizdeki yerinin hiç eksilmeyen bir sevgiyle daima sıcaklığını koruyacağını ifade edelim diye böyle bir organizasyon yaptık.
Baba Hakan İdris Furtun da herkese çok teşekkür ettiğini belirterek, sizlerin nezaketi sayesinde kızımızın adı çok sevdiği okulunda hep yaşayacak ifadelerini kullandı. Konuşmaların ardından rektör Ünüvar, anne Sevinç Furtun ve baba Hakan İdris Furtun birlikte kurdeleyi kesip tabelanın üzerindeki örtüyü indirerek açılışı gerçekleştirdi. Daha sonra hep birlikte atölye gezildi. Açılış sonrası rektör Ünüvar, törene katılan ve şu anda üniversite öğrencisi olan ANKÜ Okulları mezunlarıyla sohbet etti.